Burada duyacaklarınız bir masal değil. Her hikaye gerçeğin gölgesinden süzülüp geldi. Ya doğrudan olayın içinden, birinin dilinden ya da olaya şahit olmuş kişilerden dinlenerek sizlere aktarılmaktadır. Gerçekler bazen kurgudan daha korkunçtur. Hac dönüşündeki ziyaretçiler. Adana'nın Bahçeköy'ünde yıllardır herkesin saygı duyduğu, temiz kalpli, ibadetine düşkün bir kadın yaşardı. Fatma Hanım. Fatma Hanım, yılların hayalini gerçekleştirmiş, Allah'ın izniyle hacca gitmiş, gönlü huzurla dolu bir şekilde köyüne dönmüştü. Herkes ziyaret etmek, tebrik etmek istiyordu. Hem görmek hem de getirdiği hurma ve zemzemden tadabilmek için. Derken bir gün eskiden beri görüştüğü dört komşusu onu aradı. Yarın öğlen gibi uğrayalım dediler. Fatma Hanım da memnuniyetle kabul etti. Ertesi gün geldi çattı. Saat daha 12 bile olmadan kapı birden çaldı. Fatma Hanım kendi kendine şaşırdı. Bizim kızlar bir de gelecekti. Kim ola ki? Kapının gözünden baktığında dört kadın gördü. Hepsi kapkara çarşaflı, yüzleri peçeli, yalnızca gözleri seçilebiliyordu. Demek erken geldiler diye düşündü ve gülümseyerek kapıyı açtı. Misafir terliklerini vermek için eğildiği anda bir anlığına gözleri ayaklara takıldı ve donup kaldı. Kadınların ayakları ters yöndeydi. Göğsünde bir kasılma hissetti. İçinden dualar okumaya başladı. Ama küçük küçük, karışık kopuk. Korku öyle büyüktü ki kelimeler boğazında düğümleniyor, nefesi titriyordu. Ama yıkılmadı. Allah misafir gönderdi. Kapıdan çevrilmez diyerek içeriye buyur etti. Dört kadın salona geçti. Oturdular ve tek kelime etmediler. Sadece Fatma Hanım'a baktılar. Hiçbir şey istemiyor, hiçbir şeye dokunmuyorlardı. Fatma Hanım'ın kalbi o an göğsünden çıkacak gibiydi. Elleri buz kesmiş, dizleri birbirine vuruyordu. Bir yandan misafirlik adabı, bir yandan tarif edilemez bir ürperti arasında sıkışıp kaldı. İçeriye kahve götürmek istedi. Onlar sadece el kaldırarak reddettiler. Su teklif etti, istemediler. Evde tek ses duvar saatinin tik taklarıydı.
Dakikalar yavaşça ilerledi. Saat 12.45 olduğunda birden kapı yeniden çaldı. Fatma Hanım o an sanki nefes alabildi. Kızlar geldi dedi içinden. Kapıya koştu. Açtığında karşısında yine dört peçeli kadın vardı. Ama bu kez gözlerinden tanıdı gerçek arkadaşları. Sevinçle titreyerek anlatmaya başladı kapıda. İçeride, içeride dört kişi var. Sizin gibi giyinmişler. Ayakları ters. Ölüyordum korkudan. Arkadaşları şaşkınlıkla birbirine baktı. İçlerinden biri peçesini kaldırdı. Gülümser gibi yaptı. Ama o gülümseme insana ait değildi. Kadının burun deliği tekti ve ağzında yalnızca tek diş vardı. Sakin, buz gibi bir sesle fısıldadı. Biz de onlardanız. O cümlenin ardından dizlerinin bağı çözüldü, yerle bir oldu. Kapıda yerde yatıyordu. Karşısında bu kez gerçek arkadaşları vardı. Hepsi telaşla su serpip ayıltmaya çalışıyordu. Fatma Hanım gözlerini açınca bir kez daha bayıldı. Saatler sonra kendine geldiğinde titreyen sesle başından geçenleri anlattı. Evde dualar okundu, Kur'an sesi yankılandı. Fatma Hanım o günden sonra ne o gözleri ne de ters duran ayakları ne de tek dişli gülümsemeyi bir daha hiç unutamadı. Adana Bahçeköy'ünde hala anlatılır bu hikaye. Kimi inanır, kimi şüphe eder. Ama Fatma Hanım'ın yüreğinde o gün yaşananların gerçekliği hiç eksilmez.